Diğerlerinde de mesela hırsızlık gibi, değil mi? Ee, bunun bir başkasının hukukuna tecavüz olduğu yahut e, yalan söylemek gibi. İnsan fıtratında bunlar ile bunların aksi olan işte doğruluk, yalancılık, dürüstlük veya e, dolandırıcılık. Bunları tespit e, etmekte bir fıtrata sahip ama fucuru da var aynı insanın. Dolayısıyla e, bir bakmışsın diğer tarafı da savunabilecek bir şeye meyledebilir. O yüzden günümüz ahlak felsefesine baktığımız zaman yani her iki tarafa filiz veren yaklaşımlar görüyoruz. Neden? Çünkü insan her ikisine de müsait, iradi bir varlık ama her ikisini de savunabiliyor. Allah Azze ve Celle vahiy ile insanda var olan o takvasına dair boyutu kendisine davet ediyor. Yani dürüstlük üzere, adalet üzere, güzellik üzere. Eğer sahipsiz kalırsa ne olur? Sahipsiz kaldığı zaman, referanssız kaldığında o zaman insan bunları muallakta duygular olarak kimisi faydaya yoruyor, kimisi korkuya yoruyor, kimisi hazza yoruyor, kimisi huzura yoruyor, kimisi toplumsal baskıya yoruyor. Yani bunu ahlak dediğin şeyi nereye dayandıracağız dediğimizde.
Bunlar din dışı seküler ahlak dediğimiz ahlak anlayışları.
Evet, seküler ahlak dediğimiz süreçlerdeki arayışlar bunlar. Dolayısıyla bir sahibi olmadığı için e, akleden insan belli bir farkın, farkındalığı olsa da bunu e, tam tekmil e, dayandıracağı bir e, temellendirme e, yaşayamadığı için savrulma yaşıyor. Bu sefer diyor ki niçin yani? Neden ahlaklı davranmalı?